MMA, başka bir deyişle karma dövüş sanatları. Günümüzde en popüler spor dallarından biri olmasının başlıca sebebi UFC organizasyonu. Dünyanın en sert dövüşçülerinin hayallerine ulaşmak ve hayatta kalmak için savaştığı arena. İki dövüşçünün sekizgen sahnesine adım atıp birbirini kırmaktan başka seçeneğinin olmadığı, yalnızca bir kişinin adını tarihe altın harfleriyle kazıyacağı yer. Burada favori olmanız hiçbir şey ifade etmiyor. Geçmiş galibiyetleriniz, şampiyonluklarınız o kafesin içinde adeta sıfırlanır. Hiç ciddiye almadığınız bir rakip ilk roundda sizi bitirebilir. Ayakta maçı üstün götürürken aniden yere alınıp pes ettirilebilirsiniz. Kazanmak için her alanda hazır olmanız gerekir. Boks, güreş, jiu-jitsu, kondisyon, strateji. Tek bir açık her şeyi kaybettirebilir. İşte bu yüzden UFC'de hiç yenilmemek sadece teknik ya da fiziksel bir başarı değildir. Aynı zamanda akıl, soğukkanlılık ve kararlılığın mutlak zaferidir. Bugün bizler ise işte tam da bu imkansızı başaranları, yani UFC'de mağlubiyet izi görmemiş aktif dövüşçüleri mercek altına alıyoruz. Kimileri hala yükselmeye devam ediyor. Kimileri şampiyonluk kemerini beline geçirdi bile. Ama hepsinin ortak noktası bugüne kadar diğerlerinin aksine kafesten baş eğik ayrılmadılar. Hazırsanız arkanıza yaslanın. RingCage anlatıyor. UFC'nin en korkulan dövüşçüsü olarak öne çıkan Borz, benzeri olmayan, adeta rakibin üzerinde tır etkisi yaratan bir güreşe sahip. Organizasyonda öyle büyük bir etki yarattı ki UFC'yi takip etmeyen biri bile Khamzat'ın kemer sahibi olduğunu ya da kemer maçına çıktığını düşünebilir. Asıl dikkat çekici olay, ilk maçından sadece 10 gün sonra olağanüstü bir rekora imza atarak en kısa sürede iki maça çıkıp her ikisini de kazanma başarısı gösterdi. UFC'ye bu yüksek giriş kısa sürede yoğun ilgi odağı olmasının başlıca sebebi oldu. Bunun yanındaki korkusuz tarzı ve rakiplerini oldukça basit göstermesi bizlere kısa süre içerisinde üst sıralara yükselebileceğini düşündürdü. Son maçının ardından 2 aylık kısa bir sürenin sonrasında tecrübeli rakibi Gerald Meerschaert'ı ilk roundun henüz 17. saniyesinde knockout etti Chimaev. 2021 yılı ve sonrasında daha büyük sınavlara göğüs gerdi. Bu zorlu süreçte sağlık sorunları ile mücadele eden Khamzat, bir doktorun kendisine kanser teşhisi koyması sonrası yaşadığı psikolojik sorunlar ve antrenman yapamama durumu UFC kariyerini sonlandırmasında büyük rol oynadı. Bu paylaşımın sonrasında MMA kitlesi büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Kısa süre içerisinde bir başka doktora giden Khamzat, kanser olmadığını, bu sorunun koronavirüs etkisinden kaynaklandığını belirtti. Yaklaşık bir gün süren emeklilik kararından sonra Chimaev geri dönüşüyle hem welter siklet hem de orta siklette mücadele etti. Li Jingliang ve Gilbert Burns gibi önemli isimleri mağlup ederek adını kemer tartışmalarına yazdırdı. Sık sık geçirdiği sakatlıklar ve vize problemleri kariyerinde büyük bir engel oluştursa da daha önce pound for pound sıralamasında birinci sıralara kadar yükselen Kamaru Usman'ı ve sikletin eski şampiyonu Robert Whittaker'ı oldukça kolay gösterdi. Buradan dönemez dendi, hiç gitmemiş gibi geri döndü. Rakibi daha tecrübeli, Buraların dövüşçüsü değil dendi ancak Khamzat rakiplerine nefes dahi aldırmadı. Kariyerinde belki de en büyük engel olan Amerika'ya vize alamama sorunu nihayet çözüme kavuştu. Sıradaki yol Dricus Du Plessis engelini kayıpsız atlatarak uzun yıllardır beklediği şampiyonluk kemerini beline geçirmek. Tüm bunların ötesinde bir gerçek var ki her geçen maç bir önceki maçını gölgede bırakıyor ve bu gidişle kolay kolay sıfıra gitmeyecektir. Gürcistan asıllı İspanyol dövüşçü El Matador'un kusursuz seviyedeki boksunun yanında etkili bir yer oyunu var. Hazinesinde siyah kuşak Brezilyan Jiu-Jitsu bulunduruyor ve bununla birlikte dövüş sporlarına Greco-Romen stili güreş ile giriş yaptı. Cage Warriors, Brave Combat gibi MMA'nin önde gelen arenalarında gösterdiği üstün performans Dana White'ın radarından kaçmadı ve patron kontratı İspanya'ya götürdü. UFC'ye Yusuf Zalali galibiyetiyle giriş yapan Topuria bu maçtan sadece 2 ay sonra Damon Jackson karşılaşması ile skorunu 10-0'a getirdi. İstikrarlı tırmanışını devam ettiren Matador ilk kez Jai Herbert maçıyla acaba dedirtti. Maçın henüz ilk roundunda gelen yüksek tekmeyle knockdown olan Topuria hızlı reaksiyon gösterdi ve yer oyununu devreye sokarak buradan kurtulmayı başardı. İkinci roundda bu sefer usta olduğu boksunu devreye sokarak ölümcül sağıyla Herbert'ı yer ile buluşturdu. Kariyerine yeni bir knockout ekledi. Adım adım zirveye yürüdü Topuria. Herbert maçıyla 14. sıradaki yerini alan Ilia, yer oyunu ile öne çıkan 9. sıradaki Bryce Mitchell'ı submission'la bitirdi. Kemer yolundaki en ciddi sınav olan Josh Emmett'ı 5 round boyunca adeta öğüten Topuria, tüy siklet şampiyonluk karşılaşmasında birçok MMA takip edene göre tüy sikletin gelmiş geçmiş en iyisi Alexander Volkanovski ile karşılaştı. İkinci roundda Büyük İskender'i ağır bir şekilde knockout eden Topuria kemeri beline geçirdi, büyük bir şok dalgası yarattı. Bu kusursuz yükselişini tüy sikletin bir başka efsanesi Max Holloway'i de knockout ederek taçlandırdı. Bu maçın ardından artık kilo kesmekte zorlandığını ve yeni bir meydan okumaya hazır olduğunu belirterek kemerini boşa çıkarttı, hafif siklete yükseldi. Gönül isterdi ki İslam Topuria maçını izleyelim ancak İslam Makhachev'in bir üst siklete geçmesiyle boşta kalan hafif siklet kemer karşılaşması için Ilia Topuria maçının heyecanını yaşayacağız. El Matador 16-0 skoru ile yoluna dolu dizgin devam ediyor ve güncel tabloda kafesten başı yerde çıkması oldukça zor. Türk, Turan kökenli Shavkat Rakhmonov, Özbekistan asıllı olup Kazakistan'ı temsil etmektedir. Tam bir bitiriş makinesi olan Shavkat, UFC'ye katılana dek çıktığı 12 karşılaşmanın 12'sinde de rakiplerini bitirme başarısı gösterdi. Hem yerde hem de ayakta rakiplerinin üzerinde oldukça büyük bir dominasyon, baskı kuruyor. Henüz 19 yaşında profesyonel arenaya adım atan Shavkat, istikrarlı yürüyüşü ve düzenli sahne alışı UFC kapısını sonuna kadar açtı. 2020 yılında hayallerine kavuşan Shavkat Rakhmonov ilk maçında Alex Oliveira Oliveira'yı ilk roundda submission ile bitirerek muazzam bir giriş yaptı. UFC öncesindeki bitiriş dolu kariyerini burada da göstermeye devam etti. 2023 yılında gerçekleşen Stephen Thompson maçında daha önce pes etmemiş rakibini pes ettirdi. Maçın sonrası UFC'deki karnesini 6-0'a getiren Shavkat bununla kalmadı. Tüm maçlarını ya knockout ya da submission ile kazanma başarısı gösterdi. Hızla yoluna devam eden genç yıldız şimdiden adını kemer tartışmalarına yazdırmıştı ki yaşadığı sağlık sorunları ve sakatlıklar tam bir yıl sekizgenden uzak kalmasına neden oldu. Geçen uzun sürenin ardından kafese geri dönen Shavkat karşısında kendisi gibi daha önce hiç yenilgi yüzü görmemiş 15-0'lık skoru olan İrlandalı Ian Garry'i buldu. Bu maçın Shavkat için önemini şöyle vurgulamak istiyorum. Şimdiye kadar en zor sınavı olmakla birlikte bu maç onu kemer maçına götürecek maçtı. Beklenildiği gibi zorlu geçen maçın 5. roundunda neredeyse bitiriliyordu. Buna rağmen roundların genelinde gösterdiği baskın performans ile ilk kez hakem kararına giden karşılaşmasını kazandı. Bu büyük engelin ardından Shavkat kemer potasındaki en güçlü aday olarak öne çıkıyordu. Belal Muhammed'in muhtemel kemer maçındaki rakibi kendisi olacaktı. Ancak yaşadığı menisküs yırtığı nedeniyle bu şansı elde edemedi. Şu an toparlanma sürecinde olan Shavkat geri döndüğünde muhtemelen karşısında İslam Makhachev Jack Della Maddalena karşılaşmasını kazananı da bulabilir. Bekleyip göreceğiz. 2019 yılında UFC kariyerine adım atan Movsar, buradan önce Rusya'da düzenlenen M1 Global organizasyonunda çıktığı 10 maçın 7'sinde rakiplerini bitirme başarısı gösterdi. Rakiplerini bitiren, onları yıpratan, en kötü maçı hakem kararı ile tartışmasız bir şekilde kazanan bir profile sahipti UFC'ye katılmadan önce. Böyle dememin sebebi gayet açık ki Movsar çıktığı 9 karşılaşmanın hepsinde maçı hakem kararı ile kazandı. Karnesine baktığımız ve UFC'ye katıldığı tarihten bu yana 7 yıl geçtiğini düşündüğümüz zaman Movsar'ın illaki bir kemer karşılaşmasında boy gösterdiğini düşünmemiz kuvvetle muhtemel. Ancak bildiğimiz üzere UFC'de karnenizin önemi ne kadar büyükse maçlarınızın izleyiciyi çekmesi ve keyifli olması ondan daha büyük bir öneme sahiptir. Nitekim bu durumdan nasibini alanlar arasında Movsar. Nasıl mı? Gelin beraber bakalım. Movsar Evloev tüy siklette dövüşen ve yenilgisiz bir dövüşçü. Son maçındaki rakibi Aljamain Sterling eski Horoz siklet şampiyonu. Kariyerlerindeki elit dönemlerini devam ettiren iki dövüşçü. Ancak iki dövüşçünün de sıkıcı bulunan tarzı nedeniyle bu maç UFC 310'un alt kartında gerçekleştirildi. Bir başka altının çizilmesi gereken durum ise daha önce 3 hakemin ortak kararıyla yendiği Diego Lopes kemer karşılaşmasında Volkanovski'nin rakibi oldu. Fakat kendisi ne zaman bir kemer karşılaşmasına çıkar tahmin edilmesi güç. Volkanovski sıradaki kemer korumasında karşısında kendisini görmek istedi. Movsar'ın daha önce 5 roundluk bir karşılaşmaya çıkmamış olması kafadaki en büyük soru işaretlerinden biri olsa da şahsi düşüncem Volkanovski'nin sıradaki rakibi Movsar Evloev olmalı. Rakiplerini belki bitirememiş olabilir ancak şunu da unutmayalım. Movsar'ın eli maçın sonunda hep havaya kaldırıldı. Sözlerimi burada noktalıyorum dostlarım. Sizce bu yenilmezlerin tahtını kim sallayacak? Veya aralarından hangileri Khabib Nurmagomedov gibi yenilgisiz bir şekilde sekizgene veda edecek? Düşüncelerinizi oldukça merak ediyorum. Bu tarz içeriklerin devamı için videomu beğenip kanalıma abone olmayı, değerli görüş ve isteklerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla.